Bitman Kripto kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Biliyorsunuz ki bugün gerçekten de kripto para piyasasında ciddi anlamda yükselişler var. Hep beraber gelin bakalım ne oluyor. Ama öncelikle videoya geçmeden önce de kanalıma abone olmayı ve beni Twitter'dan da arkadaşlar takip etmeyi unutmayın. Aynı şekilde Twitter'dan da seri paylaşımlara devam etmekteyim. Evet, gelin arkadaşlar hep beraber piyasanın genel bir durumuna şöyle bakalım ne kadar yükselmiş. Şu anda haftalık görünümü görüyorsunuz arkadaşlar ve haftalık görünümde de ciddi anlamda birçok coin'de yükselişler var. Bunların en başında FTT geliyor. FTT ile ilgili de özel bir video ayrıca bu kanalda olacak. Bununla ilgili de bugün bir video yayınlamaya çalışacağım. Daha sonra Kaspa, TVT, VMX gibi coinlerin arkadaşlar ciddi anlamda %70'lere, %60'lara, %50'lere varan yükselişler yaşadığını görüyoruz ve bu yükseliş devam edecek mi, boğada mıyız diyenler oluyor tabii ki de arkadaşlar. Her zaman bu şekilde başlıyor ama tamamen şu anda da boğadayız diyemeyiz. Her an bir Fed tarafından gelen negatif açıklamalarla aşağı yönlü de gidebiliriz ama tam tersi bir etki de yaratıp yukarı yönlü çıkmaya da devam edebiliriz. Çünkü piyasaya yatırımcı gelmeye devam ediyor. Tabii ki de arkadaşlar eğer bu coinleri siz de yeni görüyorsanız ve bilmiyorsanız bu coinleri nereden alabileceğinize hemen hızlı bir şekilde değinmek istiyorum. Eğer aşağıdaki arkadaşlar benim linkimden hızlı bir yani üye olursanız MEXC borsası üzerinden tüm işlemlerimi yapmaktayım ve çok da güvenilir bir borsadır. Yani birçok listelemesi falan her tüm coinleri burada bulabilirsiniz ve hemen hemen arkadaşlar hiç neredeyse işlem ücreti de ödemiyorsunuz. Spot işlemlerde, vadeli işlemlerde de benim linkimden üye olduğunuz arkadaşlar çok az bir ücret ödüyorsunuz. Aynı zamanda 20 USDT arkadaşlar hediye. Hemen bu 20 USDT'yi de aynı şekilde KYC doğrulamanızı yaptıktan sonra alım satım yapabilirsiniz. Buradan hemen hemen 600 lira gibi bir bedava para öyle düşünebilirsiniz. Yine aynı şekilde de bonus da veriyor arkadaşlar. Bu bonusları almaya da devam edebilirsiniz. Neredeyse 30-40 dolara yakın bir bonus veriyor. Bununla bilginiz yoksa piyasayla ilgili hemen girip eğer üye de değilseniz yine bu piyasayla ilgili bilginiz de varsa buradaki değerlendirebilirsiniz. Vadeli işlemler tarafınıza paranızı 1000 dolarlık işlemlerle açıp arkadaşlar katlayabilirsiniz ve aldığınız karı hesabınıza, bankanıza nakit olarak çekebilirsiniz. Evet, Bitcoin'in grafiğine gelmek istiyorum arkadaşlar. Bitcoin'in grafiğine geldiğimde de bakın şu anda 36.986, 37.000 dolara neredeyse iğne attı. Ve şu anda da tabii ki de bu yükselişler, doğal yükselişler bu şekilde olması normal. Ve şu anda da 36.700 dolarlarda seyrettiğini aynı şekilde görmekteyiz. Tabii ki bunun arkasında ne var? Hemen gelin ona bakalım. Arkadaşlar bunun arkasında baktığımızda Bitcoin ağına da bir günde 700.000 adres katıldı. Bu da çok ciddi bir rakam. Çünkü bu boğanın yani işaretleri her an çok ciddi yükselişler görebiliriz. Tabii ki de burada en büyük nedenlerden bir tanesi de ETF onay beklentisi. Bu ETF onayının nihayet verilebileceği inancı etrafında Bitcoin'e girişler oldu ve 4 Kasım'da da arkadaşlar 700 binden fazla yeni adres eklendi.
Ve bu ağ büyümeye devam ediyor ve bu ciddi bir rakam. Biliyorsunuz ki altında da hafifler de olsa düşüşler başlıyor ama kripto para piyasasında ciddi bir yükseliş olabilir. Yani ben 2024 yılında çok ciddi kazançlar ve çok ciddi yükselişler bekliyorum açıkçası. Sizler de bu kanalı takip ederek fırsatlardan yararlanmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu şimdilik burada noktalıyorum. Coin sepetim de gelecek yakında. Bu coin sepetini de bu şekilde ya bu akşam ya da yarın akşama yetiştirmeye çalışacağım. Ve bakalım 2024 veya 2024'ün sonuna doğru milyoner hayalimiz var. Umarım hep beraber arkadaşlar bu piyasada yıllardır zaten şeydeyiz, çok diplerdeyiz. Bitcoin hiç yükselmiyordu. Güzel paralar kazanırız hep beraber. Kripto para arkadaşlar çok ciddi paralar da kazandırır, çok ciddi paralar da kaybettirir. Umarım kazanan tarafta oluruz ve videoyu burada noktalıyorum. Bol kazançlı bir gün, bol kazançlı bir hafta diliyorum. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.